Asıl sorunumuzdu bugün. Asıl sorunumuz ne? Hatta asıl beka sorunumuz ne diye sorarsanız eğitim.
Seçmeli derslerde artık din derslerinin sayısı daha da arttı. 2 saat zorunlu din dersi var. Artı seçmelilerle beraber bu 6 saate çıkabileceğini görüyoruz. Öğrencilerin en çok seçtiği ders matematik dersiydi. Aslında burada matematik dersinden de bir kırpma var. Öğrencileri mecburi olarak din dersini seçmeye yönlendirmek var.
Liselerde iki ders olan din dersi zorunlu seçmeli derslere de eklendi, matematikle eşitlendi. Fizik, kimya, biyoloji dersini ise geride bıraktı.
Din derslerini arttırıyoruz. Matematikten, fenden kırpıyoruz. Yönlendirmeyle beraber öğrenci 6 saat dini içerikli derse girerken 6 saatte matematik görecek Anadolu Liseleri. Bunun yanında ise yalnızca 2 saat fizik, 2 saat kimya dersi görecek, 2 saat biyoloji dersi görecek.
Milli Eğitim Bakanlığı yeni eğitim döneminde seçmeli derslerde değişikliğe gitti.
Seçmeli dersler 3 gruba ayrıldı. Birinci grubun adı akademik çalışmalar, insan, toplum ve bilim. Bütün dersler buraya sıkıştırılmış durumda. Ve bu gruptan siz yalnızca bir ders seçebiliyorsunuz. Matematik mi seçeceksiniz, fen mi seçeceksiniz, bilim mi seçeceksiniz, mantık mı seçeceksiniz, ikinci yabancı dil mi seçeceksiniz?
İkinci ve üçüncü gruplarda zorunlu ve tercihe bağlı seçmeli derslerden oluşuyor. Hepsinde din dersi var. Haftada 6 saati bulabiliyor.
İkinci grubun adı din, ahlak ve değerler. Artık seçmeli ders diye bir şey kalmadı. Zorunlu seçmeli dersler yaşamımıza girdi. Bu zorunlu seçmeli derslerden gruplarından öğrenciler muhakkak ki bu gruptan bir tane din dersi seçecek. Üçüncü grubun adı kültür, sanat ve spor. Bu grubun içerisine de aslında din derslerinin yerleştirildiğini görüyoruz. Yönlendirmeyle çocuğun bir din dersi daha seçme ihtimali var.
Eğitim İş Sendikası bazı okulların din dersine yönlendirme yaptığını iddia ederken üniversite sınavında en başarısız olunan biyoloji, kimya gibi dersler çoğu okulda haftada 2 saatle sınırlı.
Mesela üniversite sınav sonuçlarına baktığımızda fizik dersinden 14 sorudan 2 doğru, biyoloji ve kimya dersinden 13 sorudan 2 doğrunun bile yapılamadığını görüyoruz. En acı tablo 100.510 öğrencimiz bir net dahi yapamamış.
İkinci yabancı dil zorunluluğu da kalktı. Seçmeli dersler arasına alındı. Yabancı dil öğretmenlerinin kadroları da riske girdi.
Daha çok Almanca öğretmenlerimizin kadrosunun olduğunu biliyoruz Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Almanca öğretmenlerimiz de özellikle kadro anlamında ciddi sorunlarla karşı karşıya kalacaklar.